Bugün açılışını yaptığımız ve yüz yirmi milyon liraya mal olmuş olan bir yatırım ve bu vesileyle bu hastanenin yine başarılı ve örnek bir sürece sağlık kuruluşu olarak hizmet vereceğine inanıyorum. Az önce gerek bakanımız, gerek Cemşit Bey'le yaptığım görüşmede de aldığım bilgiler gerçekten bizi çok ama çok duygulandırıyor. Yola çıkarken şunu çok açık net ortaya koymuştuk. Türkiye'yi dört temel taş üzerinde yükselteceğiz. Bir, eğitim; iki, sağlık; üç, adalet; dört, emniyet demiştik. Ve eğitimde çok ciddi atılımları gerçekleştirdik. Bugün Türkiye'de yüz yetmiş altı üniversite sayısına ulaşmak, Türkiye'nin seksen bir vilayetine üniversiteleri kurmak, belki bazı bakış açısıyla, bazılarının bakışıyla gerek var mıydı şeklinde değerlendirilebilir. Fakat burada bizim bir temel anlayışımız, ilkemiz var. O da siz her alanda hizmeti ayağa götüreceksiniz. Ayağına götüreceksiniz. İnsanınızın hizmete ulaşması için fırsat kollamayacaksınız. Çünkü vatandaşınız her hizmete, hele hele üst seviyede hizmete ulaşabilecek imkana sahip olamayabilir. Ama sizin devlet olarak hele hele sosyal devlet niteliğiniz varsa bu hizmeti sizin insanınızın ayağına götürmeniz lazım. Hele hele öncelikli hizmetler olarak değerlendirdiğimiz eğitimde cehaletle savaşı başaracaksak bu eğitimi okul öncesinden başlamak üzere ilk öğretimde, orta, lise, üniversite, hatta lisansüstü bunları bizim vatandaşımızın ayağına kadar götürmemiz lazım. Bu bizim öncelikli görevimiz. Hükümet olarak, devlet olarak bunu başarmak zorundayız, başarmak zorundasınız. Tabii çok ciddi eksiklerimiz var. Yıllarca ülkemizde adeta bilim insanı yetiştirmemek için belli bir oluşturulan bariyer bunun önünü tıkamış vaziyette. Ve bilim insanı yetiştirmekte çok ciddi sıkıntılar yaşadık. Halbuki bu ülke tarihine baktığımız zaman bu noktada bu kadar fakir değildi. İyiydi ama sonra fakirleşti. Şimdi bizim bunu yeniden ayağa kaldırmamız lazım. Hele hele Florence Nightingale gibi üniversitelerimiz, hastanelerimiz burada gerçekten tıp alanında ciddi sıkıntımız var. Bilim insanı olarak söylüyorum. Hastanelerimizde ciddi doktor sıkıntımız var. Bunu aşmamız gerekiyor. Ve bizden, tabii hocalarımın huzurunda şimdi bunu ayrıca söylüyorum. Afrika'dan gelen bir başbakanınız olarak, kardeşiniz olarak söylüyorum. İnanın dünya bu değil. Dünya İstanbul değil, dünya Türkiye değil. Hele hele Afrika hiç değil. Şimdi oraların halini gördüğümüz zaman ben milletçe ama Türk milleti olarak üzerimizdeki yükün, sorumluluğun emanet ağır olduğunu gördüm. Onu anladım. Ve o insanların sefaletini gördüm. Onların oradaki yaşantılarını gördüm ve sorumluluğumuzun daha da arttığını anladım. on beşinci asırda Sultan Yunus ta oraya gitmiş, Nijer'e. Ama eğer biz bugün gitmiyorsak sorumluyuz. Ve onlar oraya gitmişler, hizmeti vermişler. Ve bir İstanbul sevdası aşılamışlar. Ve Nijer'de o zamandan bugüne İstanbul Eva diye orada şehir kurmuşlar. Ve hala öyle anılıyor. Şu anda İstanbul Eva. Ve Cumhurbaşkanı benden ilk ricası şu oldu. Bize Nijer başkenti ile İstanbul Eva arasında dört yüz elli kilometrelik şu yolu eğer yaparsanız bu bizim için çok çok farklı bir anı olacak. Ve bu aynı zamanda stratejik olacak. Ve girişimcilerimizle konuştuk, anlaştık. Biz de Türk Exim Bank olarak bu konuda gerekli desteği vereceğiz ve o dört yüz elli kilometrelik yolu inşallah bizler iki çarpı iki olarak yapacağız. Niye? Türkiye'ye bu yakışır. Türk milletine bu yakışır.
Az önce Cemşit Bey'le onu paylaştım. Mesela yaygın hastalıklar var. Bunlardan bir tanesi bayanlarda görülen fistül hastalığı. Ve maalesef çok yaygın. Tabii sordum. Meğerse erken evlilikten dolayı oralarda oluşan bir hastalık ve çok çok yaygın. Eşim, kızım onlar da gittiler. Onların şu anda bakımıyla ilgilenen yerleri ziyaret ettiler. Ve tabii bir felaket. O kadınların hali maalesef hakikaten görülmeye değer ve onlar ilgi bekliyor. Ama ilgi yok. Çünkü onlara gerek operasyonel müdahaleyi yapacak ne hastane imkanları var, ne bir şey var, ne uzanacak bir el var, bu da yok. Öyleyse işte bizim Türkiye'den bazı S T K'larımız oralara gidiyorlar. Onlara oralarda bazı operasyonlar yapılıyor. Dedik ki peki biz dedik şimdi bu konuyla ilgili de sadece ihtisas hastanesi olarak bu alanlarla ilgili üç dört merkezde biz Türkiye olarak burada TİKA vasıtasıyla bu hastaneleri kuralım ve bu müdahaleleri de hafta sonlarında Türk Hava Yolları vasıtasıyla bir taraftan oraya doktorlar gönderelim ama bir taraftan da doktorları ya burada yetiştirelim veyahut da orada yetiştirelim ve bu işe müdahale alanını genişletelim ve biz bu konuda da inşallah Nijer'de bu çalışmayı yapalım dedik. bir milyon iki yüz yetmiş bin kilometre karelik bir alan ve on yedi milyon yaklaşık nüfus ama sefalet maalesef diz boyu. Buna bir yere gelmek istiyorum. Tabii biz onlara bakarak iyi noktadayız diyemeyiz. Biz Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkaracaksak en ileri noktada olan ülkeler hangisi ise biz onları baz alacağız. Onun için de ne diyoruz? Hedefimiz iki bin yirmi üçte ilk on diyoruz. Şu anda biz on yediyiz ama biz on yediyi yeterli bulmuyoruz. Biz ilk onun içerisine gireceğiz. Girer miyiz? Gireriz. Ya bunda hiç endişem yok. Bir zamanlar biz dünyada bir numaraydık. Ama sonradan maalesef malum yerlere geldik. Şimdi yeniden biz aslımıza dönmemiz lazım. İşte düşünün şöyle bir on yıl öncesinde sağlık hizmetlerindeki konumumuzu düşünün. Hastanelerimizin halini düşünün. Yani biz bütün hastaneleri birleştireceğiz dediğimiz zaman herkes bizimle dalga geçiyordu. Birleştireceğiz dedik.
Bunun yanında vakıf hastaneleri. Hatta artık ben vakıf olayını da şu anda farklı düşünüyorum. Diyorum ki bir defa üniversite olayında vakıf üniversitesini bizim ne yapıp yapıp kaldırmamız lazım. Ya nasıl ki orta öğretimde, lisede özel sektör olarak bu yapılabiliyorsa, üniversitelerde de özel sektör olarak üniversite kurulabilmeli. Yani özel sektör ticari amaçlı da bu işi yapabilmeli. Vakıf anlayışıyla bu olmaz. Niye? Oraya muvazaa giriyor. Bu muvazayı ortadan kaldırmamız lazım. Ne lüzum var muvazaayla bu işi yer altından götürüyoruz. Bırakalım. Anonim şirket olarak mı yapacak? Öyle yapsın. Limited mi yapacak? Limited yapsın. Nasıl yapacaksa öyle yapsın. Önünü açalım. Ve bunun da önünü açmak suretiyle bu adımın atılmasını inşallah sağlayacağız. Ve bu konuyla ilgili tabii diğer siyasi partilerle de anlaşmamız gerekiyor. Çünkü anayasa değişikliği icap ediyor. Ve bu konuyla ilgili adımları da atmakta bir kararlılığımız var. Ve ben tabii özellikle şu anda çatısı altında bulunduğumuz bu hastane sahip olduğu imkanlar ve sunduğu yüksek standarttaki sağlıklı hizmetleri yanında uluslararası bir sağlık noktasındaki eğitimi merkezi bir işlevi de görecek. Bu bakımdan burası çok önemli. Şimdi burada farklı ülkelerden gelen hastalar var. Biraz sonra ziyaret edeceğiz. E şimdi bu farklı ülkelerden gelen hastalar Avrupa'ya gitseler her yönüyle gerek kalitede gerekse fiyatta burada yakaladıklarını yakalayamazlar. Burada durum daha farklı. Onun için Türk sağlık artık sektörü diyorum, bu hizmetlerde evvelallah rekabette ön almaya başladı. Yani şu anda eğer Batı buraya hastasını tam gönderemiyorsa, göndermeye başladılar, tam gönderemiyorsa bilmediğinden gönderemiyor. Şaşırmayın. Bilmediğinden, görmediğinden gönderemiyor. Bildikleri anda, gördükleri anda ya biz buraya niye geldik diyecekler. Çünkü şu anda inanın anlatıyoruz anlatıyoruz şaşırıyorlar. E gelin görün diyoruz. Eğer gelip görürse o zaman diyor ki haklıymışsınız, biz geç kaldık. Onun için tabii değerli hocalarımın uluslararası camiadaki arkadaşlarını tabii buraya davet etmeleri, Cemşit Bey'in de onlara güzel bir ev sahipliği yapması şart. Arada sırada onlara böyle buralarda icabında şöyle bir yazları filan Gerçekten bu tür konferansları düzenlemeleri, uluslararası bazı toplantıları organize etmeleri, kaldı ki biz de devlet olarak, hükümet olarak bu tür organizasyonlarda destek vermeye her zaman hazırız. Ve bunları yapmak suretiyle de hem ülkemizi tanıtmak hem de özellikle üniversitelerimizi, hastanelerimizi yakından görmelerini sağlamak bizim öncelikli görevimiz olmalı. Tabii bu hastane enerji tasarrufu ve az önce de Cemşit Bey'in ifade doğayı koruma esasına dayanan bir yeşil bina olması hasebiyle de hakikaten ayrı bir farklılığı arz ediyor. Bundan dolayı da ben kendilerini tebrik ediyorum. Böylece ülkemizin ilk yeşil hastanesi olma ünvanını kazanmış bulunuyor. Türkiye'nin iki bin yirmi üç vizyonuna uygun bir adım olarak gördüğüm bu hastanenin yapımında ve hizmete hazır hale getirilmesinde emeği geçenleri tebrik ediyorum. Değerli dostlar, sağlık hükümetlerimiz döneminde gerçekten eğitimle birlikte en çok önem verdiğimiz alanların başında geliyor. Bakın biz şu anda özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu olmak üzere buralarda kışları çekilen eziyet belliydi. on yedi adet helikopter ambulansla ülke genelinde hizmet veriyoruz. dört tane jet ambulansla ulusal, uluslararası bazda hizmet veriyoruz. Bunlar yani dönemimize kadar akla hayale gelen şeyler değildi. Ve taşınan hasta sayısı yoğun bir şekilde artıyor. Mesela paletli ambulans nereden gelirdi bizim milletimizin aklına? Güneydoğu'da, doğuda çıkacaksın dağların tepesinden karda, kışta o paletli ambulanslarla hastayı alacaksın, şehre getireceksin. Farklılıklar getirdik. Doğum öncesi bir haftadan şehre alıp şehirde ağırlayıp doğumdan sonra yeteri ne kadar kalacaksa kalmak suretiyle ondan sonra tekrar köyüne götürmek. Bunları yaptık. Bunlar sağlıkta çok önemli reformlar. Niye? Kadına verdiğimiz değerin önemiydi bu. Daha önce kızakların üzerinde veya evinde ölüme terk ediliyordu. Bunları aşan bir anlayış. Ve her şeyi insan için dersen o zaman bu işi başarırsınız. İnsana sevdalı olmak başka bir şey. Ve bu devlet olarak, yönetim olarak bizim asli görevimiz. Ve ben burada sadece birkaç rakamla Türkiye'nin sağlık alanında nereden nereye geldiğini de ifade etmek istiyorum. Bakınız, ülkemizde sağlık alanında çalışan insan gücü sayısı iki bin iki yılında yüz yetmiş sekiz bin idi. Bu rakam bugün dört yüz altmış iki bine yükseldi.
Sadece kamudaki uzman hekim sayısını on yılda yirmi binden otuz üç bine çıkarabildik diyorum. Çünkü yeterli değil. İmkanların artmasıyla bunun daha da artması lazım. Ve bunun yanında pratisyen hekim sayısını ise yirmi dört bin beş yüz elli sekizden yüz otuz altıya çıkarabildik. Bunu lazım. Çünkü aile hekimliğini biliyorsunuz getirdik. Buna şiddetle ihtiyacımız var. Yine bu dönemde seksen yedi bin olan kamudaki ebe ve hemşire sayısını da yüz otuz bir bine çıkarabildik. Aile hekimliği gibi modern bir sistemi kurmak suretiyle artık Anadolu'da özellikle vatandaşımın benim doktorum var deme fırsatını hazırladık. Bugün Türkiye genelinde yirmi bin iki yüz yetmiş dört aile hekimi vatandaşlarımıza hizmet veriyor. Kamu hastanelerini biliyorsunuz yeniden yapılandırdık. Koğuş sistemi odalarımız vardı, hatırlayın. Yani sekiz kişinin kaldığı koskoca koridorda işte bir tane tuvalet. İnanın sağlam girseniz hasta çıkardınız. Öyle bir durum vardı. E şimdi artık yani ikili üçlü odalar, tuvaleti, banyosu, televizyonu, her şeyi, buzdolabı içinde olan artık hastaneler yapıyoruz. Bu duruma geldik. Ve devlet hastaneleri ile adeta vakıf hastaneleri arasında fark yok. Bu noktaya geldi. Ve çok titiziz. Şimdi yeni bir adım atıyoruz biliyorsunuz. Şehir hastanelerini inşallah kuruyoruz. İşte burada yargıda bir sıkıntımız var. Şimdi o yargıdaki sıkıntıyı işte yasal bir düzenlemeyle inşallah onu aşmaya çalışıyoruz. Bugüne kadar aslında biz şehir hastanelerini kurmuş olmamız lazımdı. Yani girdiğin anda artık hiçbir konuda farklı bir yere gitmeyeceksin. O kompleksin içerisinde işi bitireceksin. Böyle bir adım, böyle bir yapı. İnşallah bunun çalışmaları ilk temeli Kayseri'de atmıştık. Fakat inşaat yarıda kaldı. İstanbul'umuzda, Ankara'mızda, büyük şehirlerin tamamında ilk etapta bu hastanelerimizi yapacağız. Ve devlet hastanelerindeki nitelikli yatak sayısını altı bin sekiz yüz otuz dokuzdan kırk bin yedi yüz on altıya çıkardık. Böyle bir duruma ulaştık. Ve yoğun bakımda oralarda da hamdolsun yatak sayılarını ciddi manada artırmış bulunuyoruz. Hastanelerimizi fiziki olarak yenilemenin yanında en modern cihazlarla da güçlendirdik. İşte ne bileyim böyle tomografiydi, ultrasonografiydi, bütün bunların hepsini bulmak veya buralarla ilgili olarak bir e, randevu yedi ay, sekiz ay böyle randevular veriliyor. Bundan dolayı tabii vatandaş ciddi manada sıkıntılar yaşıyordu. Ama artık bunlar büyük ölçüde aşıldı diyebilirim. Acil sağlık hizmetleri konusunda da çok önemli gelişmeler kaydettik. yüz on iki istasyonlarının sayısını dört yüz seksen birden bin sekiz yüz elli dörde çıkardık. Ve az önce bakanımızın da ifade ettiği sayısını altı yüz on yediden iki bin dokuz yüz otuz altıya çıkardık. Helikopterleri, uçaklar, bunları sizlere özellikle söyledim. Ve inşallah bu şehir hastanelerine verdiğimiz önem sebebiyle tabii bu bizler için bir bölge hastanesi niteliğinin ötesinde bir görevi ifa edecek. Ama burada üniversitelerimizden de yoğun bir şekilde artık doktorları yetiştirmelerini gerek lisansta gerek tabii uzman doktor noktasında ciddi ihtiyacımız var. Bu konularda hocalarımızdan istirhamımız hakikaten bir an önce artık bu gençlerimizi yetiştirelim ve bunları da sağlık hayatına kazandıralım diyoruz. Ve ben açılışını yaptığımız bu hastanenin tabii bir helikopter pistine de sahip olmasını özellikle çok çok önemsiyorum. Hele hele yurt dışından getirilen hastalar noktasında çok büyük önemi haiz ve bundan sonra yapılacak tüm hastanelerin hakikaten helikopter pisti bulunması şart. Gerçi artık vakıf hastanelerimizde özellikle buna dikkat ediliyor. Bugüne kadar açılışını yaptığım bazı hastanelerde de böyle modern helikopter pistlerini de gördüm. Şimdi gündemimizdeki bu şehir hastanelerimizde de bunlar var. İşte ilk etapta inşallah Kayseri, Ankara Bilkent, Ankara Etlik şehir hastanelerini üç yıl içinde faaliyete geçireceğiz. Ve ben bu duygular içerisinde özellikle tüm başta Yönetim Kurulu Başkanı Cemşit Bey'e ve değerli rektörümüze, tüm öğretim üyelerimize, hastanemizin tüm çalışanlarına, şahsım, bakan arkadaşlarım, milletim adına çok çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın artarak devamını diliyorum.
Başbakanım, hediye alıyoruz, sonra da kurdele kesiyoruz.